Sevgili Şehzadem, e, basından nokta com diye yeni bir internet sitesi açıldı. Çok güzel, başarılı, doğru haberin ve gerçek haber olduğunu düşünüyorum ve mükemmel. O kadar yıllarca hep yalan haberlerden bizi hep kandırdılar. Tuhaf tuhaf haber ama basından nokta com güzel bir internet sitesi ve siz bu basından nokta com hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle gerçekten e, bizim de bir geçmişimiz var. Gazetecilik geçmişi çok önemli. Biz bu zamana kadar baktığımız birçok haberin e, doğru olmadığını gördük. Ama bundan sonra inanıyorum ki basından nokta com çok güzel haberlerle ülkemizi aydınlatacağına inanıyorum. O yüzden şimdiden onlara başarılar diliyorum. Ben de onların yakın takipçisiyim. Basından nokta com'a ve kurucusu Taner Akkuş Bey'e teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz de size teşekkür ederiz.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.